Ev hanımlarına destek kapsamında hükümetin planı belli oldu. Kulislerden gelen bilgilere göre ev hanımlarına destek için üç bin yedi yüz T L aylık ödeme yapılacak. Sosyal yardım paketleri için A K Parti hükümetinde çalışmalar başladı. Seçim öncesinde vaatlerden birisi olan ev hanımlarına destek için çalışmaların büyük oranda tamamlandığı belirtildi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde önümüzdeki günlerde görüşülecek olan konu, böylece yürürlüğe girmiş olacak. Ancak düzenlemeler öncesinde ev hanımlarına destek için öngörülen rakamlar paylaşıldı. Yapılan paylaşımlar sayesinde ev hanımlarına destek ne kadar olacak, ev hanımlarına destek şartları neler gibi pek çok soru işareti de yanıtlandı. Ev hanımlarına destek Temmuz'da tamamlanacak. Sosyal yardımlardan birisi olacak ev hanımlarına destek çalışmalarında şartlar şöyle. Türkiye sınırları içerisinde yaşayan ve mavi kart sahibi olmayan, en az on sekiz yaşında olan, ihtiyaç sahibi durumdaki, kira ödeyen, evde eğitim gören çocuğu bulunan ve kronik hastalığı olan anneler. Belirtilen şartları taşıyan ev hanımları destek almaya hak kazanacak. Kademeli bir ödemenin öngörüldüğü desteklerde minimum rakam ise iki bin elli T L. En üst seviyeden ödeme almaya hak kazanan kişiler ise üç bin yedi yüz T L alacak. Ev hanımlarına destek başvurusu nasıl yapılır? Şu an için bu düzenlemeye özel bir başvuru seçeneği sunulmadı. Ancak Türkiye'de sosyal yardımlarla ilgili başvurular her zaman açık durumda. Bu nedenle şimdiden başvuru yapmak isteyen ev hanımlarının E-Devlet üzerinden başvurusunu iletmesi yeterli. E-Devlet Sosyal Yardım başvuru sayfasına oturum açarak ulaşılmasının ardından istenen bilgilerin doğru şekilde girilmesi yeterli. Sosyal yardım hizmeti ile iletilecek olan başvurularda sadece ev hanımlarına destek için değil, kişilerin durumuna göre alabileceği diğer yardımlarda da yönlendirmeler yapılıyor.